Selamlar herkese, ben Ulaş. Bugün Minecraft'ta gözlemcisiz şeker kamışı farmı yapımını gösteriyorum. Daha önce başka videoda göstermiştim biliyorum. Fakat bu biraz daha farklı ve bence biraz daha kolay bir yöntem. Bu yöntemi de bulunca hemen çekmek istedim. İlk olarak on yediye iki bir çukur kazıyorum. Daha sonra dokuzuncu sıradaki yani çukurun ortasındaki iki bloğu daha kaldırıyorum. Ardından çukurun uzunluğuna eşit olacak şekilde on yedi blok yerleştiriyorum. Daha sonra en sağ tarafa bir piston koyuyorum. Ve iki boşluklu olacak şekilde iki piston daha koyuyorum. Akabinde sol tarafa bir piston koyup iki boşluklu olacak şekilde iki piston daha yerleştiriyorum. Sonrasında boşlukları bloklarla dolduruyorum. Ardından bu pistonların aralarını dolduracak şekilde ikişer tane daha piston yerleştiriyorum. Akabinde ortası boş olacak şekilde iki piston daha yerleştiriyorum. Daha sonra boşlukları bloklarla dolduruyorum. Sonrasında en üst sırada ortadaki blok hariç bütün blokların önüne kızıltaş meşalesi yerleştiriyorum ve üzerlerine blok koyuyorum. En son yerleştirdiğim bütün blokların arkasına kızıltaş tozu koyuyorum. Ve farmın bu tarafı hazır. Şimdi birebir aynısını karşısına yapıyorum.
Karşı tarafa da aynısını yaptıktan sonra sınırsız su kaynağı oluşturuyorum. Bu kaynaktan kovaları doldurarak çukurun her iki tarafına da su döküyorum. Ardından kovalarımı tekrar doldurup sınırsız su kaynağını kapatıyorum. Daha sonra farmın tam ortasında suyun değmediği yerleri farmın herhangi bir tarafından dışarı çıkana kadar kazıyorum. Dışarıda kalan kısımdaki üç bloğu daha kaldırıyorum ve buraya geniş sandık ile huni yerleştiriyorum. Ardından sandığın karşısındaki kısma su döküyorum. Sonrasında sandığın üstüne cam koyuyorum ve dışarı çıkıyorum. Üst tarafı da tuzak kapısı ile kapatıyorum. Ve artık buradan sandığa ulaşabilirim. Akabinde farmın içinde kalan bu toprakların üzerine şeker kamışı ekiyorum. Son olarak farmın kenarını istediğim bloklarla kapatıyorum. Ve farm hazır. Bir saat boyunca A F K kaldım ve bu süre içerisinde tam seksen üç tane şeker kamışı birikmiş. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Oldukça kısa ve sade tutmaya çalıştım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olup zillere tıklayarak videolardan bildirim alabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.